Zyxel'in Just Connect programına hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Hakan Bey.
Zyxel Ülke Müdürü olarak sizinle bu serinin ilk röportajını gerçekleştireceğiz. İlk olarak geçtiğimiz yıl başında Zyxel'in Ülke Müdürü oldunuz. Bu vesileyle sizi bir kez daha tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bize kendinizden ve Zyxel'in Türkiye yapılanmasından bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Tekrar hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. İnşallah sizle birlikte Just Connect programı olarak güzel bir içerik, keyifli bir içerik oluşturacağız. Kendimden kısaca bahsedeyim. Ben Zyxel Networks'te yaklaşık 15 yıldır çalışıyorum. Farklı pozisyonlarda, farklı departmanlarda görev aldım. Ürün yönetiminden satış yönetimine, satış müdürlüğüne, en son satış direktörlüğünden sizin de bahsettiğiniz gibi geçen yıl itibariyle ülke müdürlüğü pozisyonuna terfi etmiş bulunuyorum. Zyxel Networks'ün yapılanmasından da bahsetmemiz gerekirse Türkiye'de şu anda yaklaşık 15 kişilik bir ekibiz. Bu 15 kişilik ekip ağırlıklı satış, pazarlama ve teknik destek personellerinden oluşmaktadır. Ve farklı segmentte, farklı sektörlerde müşterilere hizmet vermeye devam ediyoruz. Kanal anlamında çözüm ortakları, partnerlarımız artı toptan kanalımız artı e-ticaret ve perakende tarafında her departmanda, her kanalda ayrı ayrı satış yöneticilerimiz, satış müdürlerimiz ve ilgili arkadaşlarımız görev alıp müşterilerimize Zyxel teknolojilerini en iyi şekilde ulaştırıp ihtiyaçlarını karşılamak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Ömer Bey, şahsi olarak ben Zyxel markasıyla ilk evde kullandığım modem vasıtasıyla tanıştım. Daha sonradan zayıf akımda yaptığımız içeriklerle USG Flex 100 gibi ürün incelemeleriyle farklı farklı ürünleri de keşfetmiştim. Fakat bu Just Connect programı kapsamında Zyxel markasının otel, fabrika gibi orta ve büyük ölçekli projelerde ne gibi ürünler ürettiğini gördüm.
Evet.
Aslında yani hani modem, mesh sistemi, firewall derken çok ciddi bir altyapı üreticisisiniz. Bu orta ve büyük ölçekli projeler için ürettiğiniz ürünlerde hangi tür ürünler, hangi tür çözümler sunuyorsunuz? Biraz siz bahsedebilir misiniz?
Teşekkürler. Güzel bir soru. Onu şöyle özetleyeyim. Aslında Just Connect kavramı nereden çıktı? Bunun Just Connect'i hayata geçirmeden önce background'dan birazcık bahsedeyim. Zyxel'in son 2-3 yıllık, özellikle son 3 yıllık ki vizyonu şu şekilde. Tüm çıkardığımız ürünleri cloud'a entegre edelim ve müşterilerimiz kullandıkları işte switch'leri, access point'leri, firewall cihazlarını isterlerse standalone olarak tek başlarına ya da cloud üzerinden bir platform üzerinden, Nebula platformu üzerinden yönetebilir hale getirelim. Dolayısıyla bizim şu anda ortalama 100'den fazla cihazımız kurumsal ürünlerde özellikle Nebula'ya entegre olarak çalışmaktadır. Bulut üzerinden de yönetebilir, görüntüleyebilir, raporlayabilir şeklinde bir imkan sağladık ve network yönetimini biraz daha müşterilerimiz için çocuk oyuncağı haline getirdik. Sizin de dediğiniz gibi ağırlıklı olarak hani Zyxel Türkiye'de 30 yıldan fazladır faaliyet gösteren bir marka. İlk yola çıkış hikayesi modem consumer electronics olsa da bizim yaptığımız işin ağırlığı kurumsal taraf, Otel, hastane, eğitim, perakende tarafı, SMB, KOBİ ve Enterprise tarafında birçok başarı hikayesine imza attık. Bu başarı hikayeleri çerçevesinde de aslında şöyle bir içerik oluşturmak istedik. Günümüzde çoğu firmada, bazı firmalarda IT yöneticisi bulunuyor, bazı firmalarda IT yöneticisi bulunmuyor. Ama günün sonunda teknoloji, network anlamında bazı ihtiyaçları, sıkıntıları olabiliyor. Biz de sizlere bu video içeriğiyle birlikte, bu video serisiyle birlikte her sektörde alanında uzman, teknolojiye hakim kişiler tarafından hazırlanmış içerikler oluşturduk ve onların ağzından örnek verecek olursak bir otel tarafında network'te ihtiyaçları neler oluyor ve ne gibi sıkıntılarla karşılaşabiliyorlar ve bu sıkıntıların, bu challenge'ların üstesinden nasıl geldiklerinden bahsediyor olacaklar ve bu inşallah biraz da sektörel anlamda da ve network anlamında da, teknoloji anlamında da sizlere fayda sağlayacak bir içerik serisi olacağını düşünüyorum.
Ömer Bey, son kullanıcılar için ürün kalitesi ve verimliliği dışında en önemli unsurlardan biri de teknik destek. Zyxel olarak sunduğunuz teknik destek ve garanti kapsamlarını anlatabilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle bu soruya şöyle başlayayım. Başarılı bir proje için gerekli olan bazı koşullar var. İşte müşterilerin ihtiyacını doğru belirleyebilme, o ihtiyaca uygun ve müşterinin bütçesine uygun teknolojiyi sunabilme ve bu üreticiden son kullanıcıya doğru ilerlerken günün sonunda sizleri temsil eden, sizlerle işbirliği yapan çözüm ortaklarınız var. Zyxel'in de avantajlı olduğu noktalardan bir tanesi bu. Zyxel alanında uzman, teknolojiye hakim ve network tarafında tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek çözüm ortaklarıyla çalışıyor Türkiye genelinde. Dolayısıyla bir çözüm ortağımız bir otele ya da işletmeye ya da hastaneye gittiğinde müşterilerimizin ihtiyaçlarını doğru belirleyip ya da sıkıntılarına doğru reçeteyi yazıp uygun ürünleri konumlandırıp devreye alabilmek kabiliyetlerine sahip. Tabii ki bizim için proje şöyle olmuyor. Biz faturayı keselim, ürünleri sevk edelim. Bizim için proje hiçbir zaman bitmiyor. Çünkü o ürünler devreye alındıktan sonra, müşterinin memnuniyetini gördükten sonra biz projeyi tamamladık diyebiliyoruz. Bu bakış açısı çerçevesinde de çözüm ortaklarımızı şöyle seçiyoruz. Zyxel tarafında eğitimlerini tamamlamış, sertifikalarını almış ve network tarafında, hatta tabii ki projeler sadece network'ten de oluşmayabiliyor. Farklı IT bileşenleri de oluşabiliyor. Dolayısıyla diğer alanlardaki uzmanlıkları da çözüm ortaklarımızın müşterilerimize giderken sunduğu avantajlardan bir tanesi olacaktır. Bizim için önemli olan nokta iletişim. Bir müşterimiz uygulama kritik bir iş olabilir. İşte otel müşterimiz olabilir. Oteller özelinde konuşacak olursak artık son 4-5 yıldır kablosuz ağ ihtiyacı çok ön plana çıkan noktalardan bir tanesi oldu. Yani sizin çoğu otel Satın aldığınız platformlarda baktığınızda odanın kriterleri, kaç metrekare, yeme, içme vesaire, Wi-Fi artık böyle ilk 3, 4, 5'te yer alıyor. Ya da müşteri yorumları otel yönetimleri tarafından son derece dikkate alınıyor. Bu çerçevede turizm tarafında da işte bunu da tabii tetikleyen birçok unsur var. İşte teknolojik trendler, mobilite, sürekli iletişim ihtiyacı, uzaktan çalışma gibi bir sürü otel müşterisinin ihtiyacı olan kriter var. Bu çerçevede otellerin üzerine düşen görev kusursuz, kapsamlı ve sağlıklı bir wireless altyapısı ve hizmeti sunması müşterilerine. Bu çerçevede lobide bir access point'in arızalanması ya da bir sorun oluşması durumunda tabii ki oteldeki IT yöneticisi hızlıca bize ulaşabilir, çözüm ortaklarımıza ulaşabilir ve bu noktalarda hızlı bir şekilde sorunu, oluşabilecek potansiyel sorunu çözmek adına biz elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü biz müşterilerimizi memnun edeceğiz. Müşterilerimiz otel IT ekibi, otel yönetimi de kendi müşterilerini memnun edecek. Bu çerçevede uçtan uca kusursuz bir hizmet anlayışı içerisindeyiz.
Teknoloji alanında hızlı gelişmeler yaşanıyor. Araçlar olsun, cep telefonları olsun, bilgisayarlar olsun, donanım olarak da yazılım olarak da bayağı gelişti.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey var. İnternet olmadığı zaman aslında hiçbir işe yaramıyorlar.
Evet.
Bu teknoloji aslında bir çöp oluyor.
Evet.
Bir üretici firma olarak gelecekte network alanında hangi gelişmeleri öngörüyorsunuz?
Evet. Güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bu soruya da şöyle başlayayım aslında. Biraz daha Endüstri 4.0'la başlayıp işte dijital dönüşüm, dijitalleşme olarak ele alınan teknolojik gelişmeler çerçevesinde network, IP'leşme bu teknolojilerin artık kalbinde yer almaya başladı. Örnek verecek olursak mesela IP kamera tarafında, güvenlik sektörü tarafında işte analogdan IP'ye ciddi bir dönüşüm var. Artık evlerde mesela bakacak olursanız bir küçük işletme kadar IP alan cihaz var. Telefonlar, tabletler, oyun konsolları, izlediğiniz televizyon, platform, IPTV'ler vesaire de IP kameralar, hatta airfryer'lar, robot süpürgeler, daha sayabileceğim bir evde ortalama herhalde 15-20 civarında IP alan cihaz var. Bu da bize şunu gösteriyor. Artık her şey birbirine bağlı şekilde çalışmaya devam ediyor. Bunu biz 6-7 yıl önce de dile getiriyorduk. Mobilite, Big Data, Blockchain ya da IoT gibi sayabileceğim teknolojik trendler bizim gibi üreticilerin portfolyolarının evrilmesine ve bu teknolojileri tüketicilere en iyi şekilde sunabilmeleri adına evrimleştirdi diyebiliriz. Ve hani dijitalleşme, dijital dönüşüm ve bunların kalbinde aslında birazdan network ve cloud bilişim yatıyor diyoruz. Çünkü şöyle düşünün, kullandığınız ağ altyapıları üzerinden bütün ERP, CRM ya da farklı uygulamalarınız bütün switchler üzerinden, bu trafik bütün switchler üzerinden akıyor. Dolayısıyla bu switchler üzerinden akan datalar ya da en basitinden şöyle örnek vereyim. İşte dijitalleşme ve dijital dönüşümün farkları nelerdir? Siz kullandığınız bir teknolojiyi ya da trend olan bir teknoloji kullandığınızda siz dijitalleşmiş oluyorsunuz ama bu kullanım sonrasında çıkan dataları mantıklı bir şekilde yorumlayabiliyorsanız, yorumlayıp iş planınıza katabiliyorsanız ve buna göre bazı stratejiler belirleyebiliyorsanız o zaman siz dijital dönüşüme geçmiş oluyorsunuz. Yani sadece kullanmakla bu iş bitmiyor. Bu çerçevede ağ network teknolojileri de müşterilerimizi dijital dönüşüm kapsamında birçok alanda, güvenlik tarafında, kablosuz ağ tarafında ya da trafiğin ya da kullanılan enerjinin bile en efektif şekilde kullanılması açısından müşterilerimize son teknoloji çözümleri sunmaya çalışıyor.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle size teşekkür ederim Hakan Bey. Çünkü biz Just Connect kapsamında farklı illerde farklı etkinlikler yapıyorduk. Biraz daha bunu dijital içerik şekline dönüştürmüş olduk sizin sayenizde. Sizin de emekleriniz için ilk başta size teşekkür ederim. Sonrasında Zyxel olarak biz güzel bir aileyiz. Çalışanlarımız müşterilerimize en iyi hizmeti, en hızlı hizmeti efektif bir şekilde sunmak adına ellerinden geleni yapıyorlar ve tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çözüm ortaklarımız Zyxel'i en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorlar son kullanıcılar nezdinde. Dolayısıyla bizi var eden çözüm ortaklarımız ve bizi temsil eden çözüm ortaklarımıza teşekkür ediyoruz. Ve öncelikle video serisinde yer alan, zaman ayıran, bizlerle birlikte olan değerli katılımcılara ve Zyxel Networks'ü tercih eden tüm müşterilerimize tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Böyle bir seriyi hayata geçirmemize fırsat tanıdığınız için. Böylece Just Connect konseptinin ilk röportajının sonuna gelmiş olduk. Tekrar tekrar teşekkür eder. Başarılar dileriz.
Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağ olun. Görüşmek üzere.